Sayın Vekilim, sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bir siyasi tutsak olarak sizin hak ihlallerine karşı tutum ve yaklaşımlarınızdan kaynaklı sorunlarımı size aktarıyorum. Bulunduğum Akçadağ cezaevinde 1,5 yıldır kalıyorum. Siyasi tutsaklara yönelik baskı ve ihlaller burada her geçen gün artıyor. Biz defalarca Meclis İnsan Hakları Komisyonu'na sorunlarımızı yazdık. Cevap alamadık. Sorunları yazdıkça üzerimizdeki baskılar da arttı. Telefon sürelerimiz 20 dakikadan 10 dakikaya indirildi. Görüşlerimiz 1,5 saatken şimdi 40 dakika yaptırılıyor. Sosyal aktivite verilmiyor. Ayda sadece 2 kere spora çıkabiliyoruz. Kargoyla gelen eşyalarımız bin bir türlü bahanelerle verilmiyor. Kütüphaneden ayda bir ya da 2 kitap alabiliyoruz. Kitap kotası uygulanıyor. Elektrik faturası iş yeri tarifesinden tahsil ediliyor bizlerden. Aramalarda yemek masalarımız bile ters yüz edilerek yerlere atılıyor. Eşyalarımız tekmelenerek yerlere saçılıyor. 18 Mart 2022 günü bir arama esnasında arkadaşımız bu muameleyi uygun bulmadığını söylediği için hakarete uğradı, elleri arkada sürüklenerek süngerli odaya götürüldü. Elbiseleri zorla çıkartıldı ve saatlerce soğukta bekletildi. Müdürün önünde arkadan ayaklarına basılmak suretiyle diz çöktürülmek istendi. Yalan beyanlarla 11 gün hücre cezası aldı. Ben ve diğer oda arkadaşlarıma ise görüş cezası verildi. Geldiğimizden beri defalarca bizlere hücre cezası verildi. Taraflıyız diye gözlem kurulu raporlarında iyi halli görülmüyoruz. Aramada, sayımda, koridorlarda bize yönelik psikolojik baskı, hakaret, provokatif yaklaşımlarla tahrik ediliyoruz. Hastaneye sevki olan arkadaşlarımız insanlık dışı ağız içi arama dayatması yüzünden gidemiyor muayenelerine. Ranzalar pencereye çok yakın monte edildiğinden pencereler yarım açılıyor. Koğuşu havalandıramıyoruz. 10 arkadaş aynı odada kalıyoruz. Tecrit ediliyoruz. Yaşadığımız hak ihlallerine karşı sesimiz olmanızı bekliyoruz. Şemsettin Aykaç, Akçadağ Cezaevi.